Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Hüseyin Recepoğlu, DenizTemiz Derneği Turmepa Gönüllü Bölümü Proje Koordinatörüyüm. 3 yıldır DenizTemiz Derneği'nde çalışıyorum.
Merhabalar, ben de Hilal Şeman, Turmepa'da Gönüllü Bölümü İletişim Sorumlusuyum.
Gelişen dünyanın maalesef beraberinde getirdiği günümüzün en büyük problemlerinden birisi de şüphesiz ki denizlerimizin kirliliği. Bu konuda kararlılık ve büyük bir inançla faaliyetlerini sürdüren Turmepa'nın kuruluş hikayesi, amacı ve kıyı çalışmalarından bize bahseder misiniz?
Tabii ki Turmepa 94 yılında Rahmi Koç ve Deniz Ticaret Odası liderliğinde kuruldu. Ülkemiz kıyı ve denizlerin korunmasını ulusal bir öncelik haline getirmek ve gelecek nesillere temiz denizlerin kucaklaştığı yaşanılabilir bir Türkiye bırakmak için çalışmalara devam etti. Biz de bu süre zarfında birçok çalışma yapıyoruz. En çok öne çıkan çalışmalarımızdan birinden bahsedeyim. Kıyı koruma programımızdan bahsedeyim. Kıyı koruma programımızda özel sektör çalışanları ve Turmepa gönüllüleriyle birlikte ülkemizin kıyı şeridinde faaliyette bulunduğumuz bir takım çalışması. Genellikle neredeyse 12 ay yapıyoruz ama çok sıcakta ve iklimin el vermediği zamanlarda bu faaliyetleri gerçekleştirmiyoruz. Buradaki amacımız hem sahada dokunulabilir bir çalışma yapmak hem de sahada insanlara farkındalık çalışması yapmak. Çünkü dokunduğumuz zaman gerçekten daha etkili bir farkındalık sağlayabiliyoruz kitlelere. Bu tarz çalışmalar yapıyoruz kıyıda. Evet.
Anladım. Diğer bir sorum, şüphesiz ki temiz denizlere sahip olmanın büyük bir adımı da bilinçli bir toplum olmaktan geçiyor. Bu bilincin ise küçük yaşlarda kazandırılmasının ben çok önemli bir yere sahip olduğunu düşünüyorum. Sizin de Turmepa olarak bu doğrultuda düzenlemiş olduğunuz mavi eğitimler hakkında bilgi almak istiyorum.
Tabii ki. Turmepa olarak denizlerimizin ve kıyılarımızın kirlenmesini önlemek, kirlilikle mücadeleyi özendirmek, geliştirmek ve aktif katılım sağlamak amacıyla gelecek nesillere tertemiz, yaşanılabilir, sağlıklı bir ortam bırakmak ilkesiyle biz de bilinçlenmeye son derece önem veriyoruz. Bu ilkeler ışığında da 26 yıldır denizler ve deniz ekosistemini korumak için bugüne kadar 8 milyona aşkın öğrenciye, 20 bin aşkın eğitmene ve binlerce de kurum çalışanlarına denizlerimin korunmasına yönelik bilinçlendirme ve eğitimlerle ilgili aldığımız her iki nefesten birinin denizlerin sağladığını anlatarak mavi rengin tıpkı doğada yeşil renk için de gerekli olduğunu anlatıyoruz.
Evet. Son zamanlarda bildiğiniz üzere gündemde olan bir müsilaj problemi var. Toplum olarak böyle sorunların önüne geçmek için nasıl önlemler alabiliriz? Ve hala temiz denize karşı inancımızı korumamızı sağlayacak olan TURMEPA'nın çalışmalarından bize bahseder misiniz?
Tabii ki. Aslında müsilaj şöyle ki yeni bir anda ortaya çıkan bir durum değil. Yaklaşık 2007 yılından bu yana özellikle kapalı ve durağan denizlerde ortaya çıkmaya başladı. Ve artarak da Marmara Denizi yanı sıra Akdeniz ve Karadeniz, aynı zamanda Ege'de de görülüyor. Normalde müsilajın görünmesi son derece normal bir durum mevsimin belli zamanlarında, ancak buradaki en büyük problemimiz müsilajın bu derece yoğun görünmesi. Biz de uzman görüşleriyle birlikte müsilaj istilasının ortaya çıkmasına neden olan 3 faktörü belirledik. Bunlar iklim değişikliği sebebiyle ani sıcaklık artışı, durağan ve kapalı denizler ve deniz kirliliğindeki atık miktarının artışı olarak sıralayabiliyoruz. Aslında müsilajı çözmek için birçok farklı yöntem izlenebilir. Fiziksel müdahaleler yapılabilir. Bunlarla bertaraf edilebilir. Ancak Marmara Denizi'nde yüksek bir şekilde bakır ve kurşun içeriğini aldığı için aynı zamanda insanlara zarar da veriyor. Bilim insanları bunu çok fazla önermiyor, bunu farklı şekillerde bertaraf etmeyi. Biz de TURMEPA olarak kısa ve uzun vadede çözüm önerilerini sunduk. Etkileri, yarattığı sorunları, kısa ve uzun vadede neler yapabileceğimizin detaylarını da uzman görüşleriyle aynı şekilde belirledik. Daha fazla detay ve bilgi almak isterseniz aynı şekilde DenizTemiz Derneği resmi web sitemizde inceleyebilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Diğer bir merak ettiğim şey ise TURMEPA gönüllüleriyle kabulünüz nedir ve hangi konu başlıkları için adım atıyorsunuz?
TURMEPA gönüllüleriyle savunuculuk, eğitim ve farkındalık faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. Sürdürülebilir kalkınma amaçları 14. madde sudaki yaşamı ilke edinerek ve 4 Temmuz 1995 yılında TURMEPA ve kurucuları tarafından imzalanan Denizleri Koruma Deklarasyonu da takipçisi olarak ilerliyoruz. Gönüllülerimiz ile deniz kıyı ve ilgili ekosistemleri koruma, deniz ekosistemleri hukuku, uluslararası ve ulusal kabuller ve verileri kamuoyuna sunarak, bunlarla ilgili çalışmalar yaparak gönüllerimizle birlikte adımlar atıyoruz.
Gönüllülerden bahsetmişken sivil toplum kuruluşları ve derneklerin en büyük destekçilerinin gönüllüler olduğunu biliyoruz. TURMEPA'da peki gönüllülük nedir ve nasıl olunur? Bize bunu anlatır mısınız?
TURMEPA'da gönüllü olmanın bazı ilkeleri var. Aslında gönüllü olmanın çok fazla tanımı var. TURMEPA'da gönüllülüğü biz şu şekilde tanımlıyoruz. Belli bir çerçevesi olan, deniz ve kıyı ekosistemine duyarlı olan, topluluk oluşturabilen, farklılıklara saygı duyabilen, şeffaf ve hesap verebilir kişiler gönüllü olmak istiyorlarsa gönüllü formunu doldurmalılar. Gönüllü formunu doldurduktan sonra bizlerin her yıl ortalama olarak 4 kere yapmış olduğumuz oryantasyon programımız var. Oryantasyon programlarımızdan birine katılarak gönüllü faaliyette bulunabilir. Bu aslında gönüllü adayı oluyor. İlk başta gönüllü formunu dolduruyorlar, daha sonra oryantasyona katılıyorlar ve biz onları potansiyel gönüllü olarak görüyoruz. Sonrasında gönüllüler aktif olarak sahada bir şeyler yaptığında ya da online olarak bir paylaşım yaptığında ve belli bir süre geçtiğinde, biz bunu yaklaşık olarak 6 ay olarak belirledik. Biz onlara aktif gönüllü diyebiliyoruz.
Anladım. Son olarak röportajımız için çok teşekkür ederim. Davetimizi kabul ettiğiniz için de çok teşekkür ederim. Umuyorum ki günümüzde ve gelecekte temiz denizlere sahip olur ve bunu korumak için çalışmayı hiç bırakmayız. Son olarak buradan değerli okurlarımıza ve psikoloji öğrencilerine neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederiz öncelikle. Gerçekten yaptığınız çalışma çok önemli. Biz sesimizi duyurmayı çok istiyoruz ve denizleri anlatmayı, yaşadığımız problemleri ve derdimizi anlatmayı çok istiyoruz. Biz şunu söyleyebiliriz: denizler yaşasın diye siz de gönüllü olun. Hep birlikte bir şeyler yapalım.
Bizler de aynı şekilde ilginiz ve duyarlılığınız için çok teşekkür ederiz. Sizlerin sayesinde belki bambaşka bireylere, bambaşka şehirlere dokunabileceğiz. Yaptığınız çalışma çok kıymetli. Biz de ekip arkadaşımla birlikte burada olduğumuz için çok mutluyuz. Hüseyin Bey'in de dediği gibi denizler yaşasın diye siz de gönüllü olun.
Tekrar çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.